Evet arkadaşlar, çeşitli videolardan merhabalar. Kuşadası'ndan sevgiler, saygılar. Bugün size R K S Blazer X R elli motosikletimizin otuz bin kilometre değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Tabi bir önceki bölümde arkadaşlar yirmi bin kilometre değerlendirmesini yapmıştık. Tabi arkadaşlar bunca kilometreyi nerede, ne zaman yaptık, nasıl yaptık onları da size anlatacağız. Bu motosikletin arkadaşlar avantajı, dezavantajı, handikapları var mı? Onu da sizlere söyleyeceğiz. Videomuzun sonunda arkadaşlar alınır mı, alınmaz mı? Onu da sizlere arkadaşlar aktarmaya çalışacağız. Kaportasından tutun arkadaşlar elektrik aksamına kadar sizlere bunu da anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şimdi arkadaşlar biz bu otuz bin kilometreyi nerelerde yaptık? Şimdi ilk motosikletimizi aldığımızda Fethiye'ye arkadaşlar, Aydın merkezden Fethiye'ye kadar gittik, geldik rahatlıkla, hiçbir sorun yaşamadan, sıkıntı yaşamadan. Bir defa oraya gittik. Bir defa arkadaşlar Didim'e gidip geldik. Aydın merkezden yeni Didim'e kadar gidip geldik. Bir defa Aydın merkezden Çine'ye gidip geldik. Arkadaşlar defalarca Aydın merkezden Aydın Çakırbeyli'ye defalarca gitmiş gelmiş olduk. Artık sayısını bilmiyorum. Yine Kuşadası merkezden defalarca arkadaşlar Aydın merkezden Kuşadası merkeze defalarca arkadaşlar, artık sayısını bilmiyorum. Siz elli deyin, ben yüz diyeyim. Yani defalarca arkadaşlar Kuşadası'na sıkıntısız gidip geldik. Motosikleti ilk aldığımız arkadaşlar Bir sıkıntı yaşadık. O da Kuşadası'nda Sevgi Plajı'na yüz metre kala arkadaşlar motosikletimiz bir arıza verdi. O da videolarımız arasında mevcut. Bu arıza arkadaşlar, arkadaşlar neydi? Bu arızamız arkadaşlar karbüratörümüz iğne, karbüratör iğnesi arkadaşlar arıza vermişti. Yani motosiklet arkadaşlar ee, benzini çekiyor fakat iğne tekrar deliği kapatmıyor. Kapatmayınca da ne olmuş oluyor? Motosiklet boğulmuş oluyor. O anda bir arıza verdi arkadaşlar. Ve karbüratör iğnemizi değiştirdikten sonra motosikletimize biz yolumuza devam etmiş olduk. O videomuzda arkadaşlar e, değişik karbüratör iğnesi değişikliği de videolarımız arasında mevcut. Evet arkadaşlar, o günden bugüne bu motosiklette hiçbir şekilde arkadaşlar sıkıntı, otuz bin kilometreye gelinceye kadar hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. Motosikletimizin motor kısmına gelince arkadaşlar zaten bakımını e, videolarımızın arasında da <clears throat> birçok bakımla ilgili videolarımız arkadaşlar mevcut. Bakımını zamanında arkadaşlar yağını suyunu değiştirirseniz arkadaşlar öyle söyleyeyim, değiştirirseniz demek ki bu motosikletler arıza yapmıyormuş. Tabi yalnız yağ, yağını değiştirmekle de arkadaşlar bu yetmez. Motosikletin daha önceki videolarımızda da motosikletin arkadaşlar her yürüyen işleyen parçasının bakıma ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Bunlardan bir tanesinin yağının artık arkadaşlar motor yağının bin veya bin beş yüz kilometrede düzenli olarak her zaman her daim değiştirilmesi. Kayışı Continental arkadaşlar tavsiye ediyorum ben size. Ee, ben günlük, ben, eşim ve küçük oğlan, ufak oğlan e, günlük olarak biz bu motosiklete bindik arkadaşlar ve bu kilometreye kadar hep beraber getirmiş olduk. Yani dikkatinizi bir konuya çekmek istiyorum. Günde biz bu motosiklete üç kişi bindik arkadaşlar. üç kişi hemen hemen her daim her zaman üç kişi binmiş olduk. Tabii üç kişi binmenin arkadaşlar bir dipnot olarak ben size bildirmek istedim. Dipnot olsun bu. Her videolarımda benim dipnotum vardır. Bu da dipnot olarak üç kişi bindiğimizi göz önünde bulundurarak değer, sizler de değerlendirme yapabilirsiniz. Tabii arkadaşlar motor yağının değişikliğinden bahsettik. Zamanında bin veya bin beş yüz kilometrede bir değiştirmesi gerekiyor. Motor şanzıman ya da arkadaşlar diferansiyel yağının da yine arkadaşlar beş bin kilometrede bir değiştirmeniz motosikletinize katkı ve fayda sağlayacaktır.
Ve yine bujinizin de arkadaşlar beş bin kilometre değiştirmeniz ateşleme hususunda önemli bir nokta haline gelmiş olacaktır. Sizlere arkadaşlar her zaman iki bin kilometrede sibop ayarını da yapmanızı tavsiye ederim. Her iki bin kilometrede bir sibop ayarı yapmanızı, yaptırmanızı tavsiye ederim. Motosikletinizin geç çalışıyor olmasının en büyük kaynaklarından biri sibop ayarının olması, olmamasıdır. Sibop ayarlarınızı mutlaka iki bin kilometrede bir yaptırınız. Karbüratör ayarınızı, karbüratör hava ayarınızı arkadaşlar zaman zaman yaptırınız ve karbüratör temizliğinizi de yaptırınız. Motosikletinizin performansı açısından mutlaka debriyaj, ön varyatör, bagalar arkadaşlar bunları mutlaka arkadaşlar bakımını yaptırınız. Debriyajın, ön varyatörün, kayışın bulunduğu kısmı arkadaşlar biz yürüyen grubu diyoruz. Tekrarlayayım arkadaşlar. Bu yürüyen grubundaki ön varyatör, arka debriyaj, kayış bakımını mutlaka mutlaka motosikletin performans açısından bakımı yapılması mümkündür, yapılması gerekir. Motosikletimizle ilgili motor kısmının kısmıyla alakalı açıklamalarımız bundan ibaret. Bu kurallara uyarsanız motosikletiniz bir sıkıntı çıkarmaz. Evet, elektrik kısmına gelince arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle motosikletinizin elektrik kısmını yıkamanızı asla tavsiye etmiyorum. Hatta motosikletinizi arkadaşlar komple yıkamanızı, suya koymanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü tüm kablolar arkadaşlar zamanla oksitlenir ve temassızlık yaratması nedeniyle sizi yolda bırakma ihtimali yüksektir. Dolayısıyla yıkamanızı kesinlikle arkadaşlar silin ama tavsiye etmiyorum. Elektrik kısmını bu şekilde geçmiş olduk. Evet arkadaşlar, kaporta kısmına gelince kaporta kısmı sert bir plastik yapıdan e, imal edildiğinden pek itibar etmeyiniz arkadaşlar. Kaporta kısmı kesinlikle berbat. Onu söyleyebilirim. En ufak bir düşmede, en ufak bir çarpmada arkadaşlar kırılma ihtimali çok yüksek. Bu da maddi külfete neden olur. Her ne kadar görünüşü bir baykuş kadar yırtıcı olsa da Böyle güzel bir motosiklete, şöyle yakışıklı bir motosiklete bu kaporta kısmı, kaportanın kalitesizliği yakışmadı. Size arkadaşlar ön çamurluktan bahsetmek istiyorum. Ön çamurluğumuz Kuşadası'nda Sevgi Plajı'na varmadan hemen elli yüz metre öncesinde kendiliğinden düştü arkadaşlar. Kırıldı. Ve ben bu çamurluğu arkadaşlar saçtan imal ettim. Videolarda, videolarımızın arasında bu sacın, bu çamurluğun nasıl yapıldığı mevcuttur. Şu anda saçtan arkadaşlar. İsteseniz de kırılmaz. Evet arkadaşlar, motosikletimizin ön kısmına geldiğimizde hemen ön kısımdaki granajın, yani gaz kolunun bulunduğu yerde arkadaşlar ee, ön hidrolik fren yağının haznesinin olduğunu göreceksiniz. Bunu arkadaşlar zaman zaman hem kontrol edin hem ilave edin arkadaşlar, hem de komple yağını değiştirmeye çalışın ve gayret gösteriniz. Tabi arkadaşlar fren hidroliği, ön fren hidroliğinin havasını alma, almayı ya da aldırmayı unutmayınız. Balatalarımızı düzenli bir şekilde arkadaşlar kontrol edelim. Tabi arka fren balataları arkadaşlar kolay kolay bitmez. Yine kullanıma bağlı olarak belki yüz bine kadar gider. Onu söyleyeyim size. Mutlaka ön fren mekanizmasını arkadaşlar söktürün. Ara sıra tinerle güzel bir yıkamasını, temizliğini yaptırıp yeniden montajını yaptırınız. Yine ön lastikte arkadaşlar önemli olan hususlardan bir tanesi de kilometre çarkıdır. Kilometre çarkını arkadaşlar ara sıra ön lastiği söküp içindeki e, kriz yağlarını, eski e, ondan sonra siyahlaşmış, koyulaşmış kriz yağını tinerle temizleyip yıkayıp daha sonra tekrar arkadaşlar kriz yağı doldurup yeniden yerine montaj ediniz, ettiriniz. Kilometre teli ile kilometre çarkı arasında arkadaşlar içeride dişli vardır. Dolayısıyla yağınız motosiklet giderken bile arkadaşlar, zaten gördüğünüz üzere yağ dışarı çıkmış durumda. Motosiklet giderken bile arkadaşlar e, yağın zamanla tükendiğini, özelliğini kaybettiğini anlayabileceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar aradaki e, dişleri daha sağlıklı tutabilmek için önce temizliğini yapıp yeniden krizleyip tekrar montajını yapabilirsiniz.
Tabi arkadaşlar ilk arızamızın, motosikletimizin şimdi genel anlamda bu kilometreye gelmesindeki sebeplerini, nasıl bu kilometreye kazasız belasız, arızasız, hiç arıza yapmadan, hiç yolda bırakmadan geldiğini, gelebileceğini aklımıza geldikçe ee, size anlatmaya çalıştık. Tabi arkadaşlar bu süreçte sağ fren büşürü, şurada odaklayabiliyorsam, sağ fren büşürünün de içeriden yayının kırıldığını farkına varmıştık. Dolayısıyla frene bastığımız zaman arka fren lambasının yanmadığını gördük. Evet arkadaşlar, sağ fren büşürünü de arkadaşlar içindeki yayının kırıldığını görünce yine videolarımız arasında mevcut. Kendim değiştirerek komple takım olarak almaktan kurtulmuş olduk. Büşürün, yayının hangi işlem ve aşamalardan geçtiği arkadaşlar, geçtiğini, tamiratını YouTube kanalımızın videoları arasında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bununla birlikte motosikletimizi komple değerlendirdiğimiz zaman, ele aldığımız zaman bütünüyle bir değerlendirmeye tabi tuttuğumuzda, tabi arkadaşlar size motosikleti tavsiye etmeden önce, yani videoma son vermeden önce, şimdi yeni modellerde nedir bilmiyorum, karbüratör problemi düzeltildi mi onu da bilmiyorum. Ancak bu motosikletimiz iki bin yirmi model, yani motosikletinizi ilk aldığınızda arka ve ön lastiği arkadaşlar, bakın ben değiştirdim. Görüyorsunuz çok dişli lastik aldım. Arka ve ön lastiğini mutlaka değiştirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ve karbüratörünüzü de arkadaşlar mutlaka değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Bunun haricinde arkadaşlar hiçbir şekilde motosikletten bir şikayetim yoktur. Gayet memnunum ve sizlere de arkadaşlar gerçekten eğer elli cc motosiklet almak istiyorsanız, motosikletimiz arkadaşlar daha e, yüz, elli cc, seksen cc ya da yüz C C'ye çevirmedik. Ben de merak ediyorum kaç kilometrede motosikletimizin motorunu tüketmiş olacağız. Aslında merak içerisinde beklediğim için arkadaşlar seksen cc ya da yüz C C'ye motosikletimizi çevirmedim. Ancak bir gün istediğim gibi motosikletimiz duman atmaya başlarsa işte o zaman yüz C C'ye çevirip seksenlik karbüratör taktıracağım. Onun videoları da arkadaşlar videolarımız arasında mevcut olmuş olacak. Sonuç itibariyle sonuç itibariyle Motosikletimizi artı ve eksilerini değerlendirdiğimizde sizlere arkadaşlar bu motosikleti elli cc motosikletler arasında şiddetle tavsiye, kesinlikle ve şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, videoyu kapatmadan önce motosikletimizi arkadaşlar normalde yüksek amasör taktım arkadaşlar ben. Orijinal amasörünü arkadaşlar iki kişi bindiğinizde mutlaka arkadaşlar depo kapağımız ya da çamurluğumuz lastiğe çarpıyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben Honda Fizik'in e, amasörünü taktım ve bu sorundan kurtuldum. Bilginiz olsun, dipnot olarak bu da kalsın. İki kişi biniyorsanız günlük değiştirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, sizlere R K S Blazer X R elli cc motosikletimizi detay, detaylarıyla anlattığıma düşünüyorum. Videoma son vermeden önce arkadaşlar kanalımızda birçok çeşit çeşit videolar mevcut olup sizler de bu videoları izleyip kendinize bir şeyler katabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar izleniyoruz ama abone olunmuyoruz. Her videomda arkadaşlar, her videomda alın teri ve emek var. Dolayısıyla abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki çeşit çeşit videolarda görüşmek üzere. Sevgilerle, saygılarla, hoşça kalın, esenlikle kalın arkadaşlar.